Survivor'da dokunulmazlık heyecanı geride kaldı ve beklenen büyük kavuşmalar yaşandı. Adem, Yusuf, Batuhan, Almeda ve İsmailBalaban Türkiye'ye döndü ve sevdikleriyle hasret giderdi. Ancak adada kalan yarışmacılar için her şey yeni başlıyor. Takımlar arasında kritik bir iletişim oyunu oynandı. Bu ödül, ailelerinden uzakta kalan yarışmacılar için adeta bir moral kapısıydı. Kazanan takım, sevdikleriyle görüşme şansı yakalayacak ve bu fırsat yarışmacıların motivasyonunu tamamen değiştirecek. Büyük ödül oyunundan önce sürpriz bir karşılaşma yaşandı. Acun Ilıcalı ve ekibi yarışmacılarla futbol maçı yaptı. Ama bu sadece eğlencelik bir etkinlik değil. Yarışmacılar kazanırsa onları bekleyen ödül olağanüstü. Ardından Survivor'ın en zorlu mücadelelerinden biri olan iletişim oyunu başladı. Yarışmacılar kol ve bacak güçlerini kullanarak havada asılı kaldıkları kalasları kendilerine çekmeye çalıştı. Bu oyunda sadece fiziksel güç değil, dayanıklılık ve azim de devredeydi. Ancak büyük bir şok yaşandı. Canlı yayında Acun Ilıcalı'nın ağzından kaçırdığı o detay izleyenleri hayrete düşürdü. Adem, bu oyunda ayak parmağını kırıyor. Yarışmacılar sınırlarını zorladı, sakatlık riskine rağmen pes etmedi. Ve o çok merak edilen sonuç, İletişim ödülünü kazanan takım belli oldu. Kırmızı takım. Gözyaşları, sevinç çığlıkları, özlemle karışan mutluluk. Bu anlar Survivor tarihine kazınacak cinsten. Siz hangi takımın kazandığını düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum bölümüne yazarken videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.